Bu arada arkadaşlar 10.000 abonede kendi tekstür pekimi çıkartıyorum. O yüzden bir abone olup like atarsan beni gerçekten çok mutlu etmiş olursun. Bak şu an durdum. Hepinize yepyeni videodan daha selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün başlıktan da anladığınız üzere craftrise'da Bedwars'tayız ve challenge'ımız var. Balta challenge arkadaşlar. Sadece baltayla oyunu kazanmaya çalışacağım. Kankam hemen geliyor. Hemen şöyle bir ben bir taş baltamı çektim. Bayağı bir zor arkadaşlar. Ben saat 10'dan beri deniyorum. 1 saatten fazla olmuş. 1 saat 1 dakikadan <laughs> beri deniyorum yani. Bayağı bir zor. Bakalım kazanabilecek miyim? Ne olacak? Bu arada arkadaşlar şu anda 9000 aboneyiz. 9000 abone civarlarındayız. 10.000 abonede kendi tekstür pekimi çıkartıyorum. O yüzden bir abone olup like atarsan beni gerçekten çok mutlu etmiş olursun. Bak şu an durdum. Bir abone ol, bir like at. Bak kırdım. Senin için o riski alıp bir durdum yani. O yüzden bana bir abone olup like atman lazım. Güzel, eledik arkadaşlar hemen. Şimdi ben direkt ne geliyor? 3 altın. Sonra tamam güzel. Baltamızı fullememiz lazım. Ben direkt ortaya gideceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu challenge ya bilmiyorum çok zor. Hani sadece tahta kılıç çektim. Hani sadece setsiz çektim ama bu challenge en zor arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir zor. Bir saatten beri <laughs> deniyorum yani videonun çıkmasını da. Oo, iyi taş kılıçsın, ben seni alırım, gel bakayım. Ama sen oo, senin lagın ne öyle peki? Senin lagın ne? Laga baksana. Gerçekten mi ya? Neyse. Moral bozmak yok. Hani bir saattir <laughs> deniyorum. Bir tık moralim bozuk ama moral bozmayalım yine. Belki ele alabiliriz yani. Ama ortaya da topla da bilmiyorum arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Şimdi hemen ben turuncuyu da sömüreceğim bir. Direkt ortaya gideceğim. Elmasları da verdik ona değil mi? Evet, elmasları da verdik. Bayağı bir gelişmiş olacak ve biz elmas baltaylıyız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Şimdi şöyle bir altın elma yiyeyim ben. Ama bayağı bir lagı vardı ya. Hep de beni bulur. Şu videodayım ya, bir de challenge yapıyorum ya, beni bulur zaten. Gel kanka, ben seni eleyebilecek miyim bakalım. Hop. Kaçtın zaten. Kanka git sen ya. Vallahi git, turkuaza git. Beni bir salın. Benim bir gelişmem lazım. Şimdi şöyle bir elmasa doğru geçtik. Arkadaşlar her yeri sömürmeye çalışacağım. Bu oyunu böyle kazanmaya çalışacağız arkadaşlar bu arada.
Konuş artık.
Burayı kesersin çok arkadaşlar diyorum. Neyse.
Aynen.
Bu oyunu böyle kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Yine arkadaşlar dedim. <laughs> Kanka sen ne yapıyorsun? Hayır hayır gelme işte bana. Salsana beni. Laglı bir de ya. Bu hile olabilir bu arada. Lag client kullanıyor olabilir. Bu kadar normal değil. Sal beni ya. Allah Allah. Bir zümrüt alsam. Ben... Hadi lan. Oğlum gelme.
Ya oğlum ilk defa bu kadar korkak oynuyorum arkadaşlar. Bu arada hani söverdim ederdim böyle korkak oynayanlara. Şimdi de ben korkak oynuyorum ama yapacak bir şey yok. Balta challenge gerçekten çok zor arkadaşlar. O yüzden yapacak da bir şey yok. Şimdi ne yapalım? Kılıcı güçlendirmeyelim. Şöyle şunları güçlendirdik. 3 zümrütüm var. Direkt ben şöyle bir ayar çekeceğim ha. Şöyle hop. Okey to. Şimdi güzel. Ben bir kırmızıyı kırayım. Hız iksirimi içtim. Kırmızı direkt ilerimizde. Yetişiriz. Yetişiriz. Sıkıntı. İksirimi de içtim. Oğlum düşme. <laughs> Güzel. Evet. Kankam sen beni hemen şurada bir shift bas. Hayır. Hayır sakın. Ya oğlum nasıl fark ettin ya? Sal beni ya. Vallahi sal beni, <laughs> istemiyorum, git buradan.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Deli oldum ya. 3 alev topumuz var. Beni düşürmezsiniz değil mi? Ha tamam, bir şeyde kırmızıyla kalmışız. Süper. Arkadaşlar ona bir operasyon çekmemiz lazım. Yani ben onu düşürmem lazım bir şekilde. Ok falan almayacağım arkadaşlar. Kanserlik yapmayacağım. Yani ok alanlardan çok nefret ettiğimi bir önceki <laughs> videoda söyledim. O yüzden ok kullanmayacağım ama görünmez olabilir. Görünmez de biraz kanserlik ama yani challenge olduğu için bir tık mazur görmeniz lazım. Şimdi ben böyle bir topladım da ben acaba bir elmas set olayım. En iyisi elmas set. Onu bunu da geçelim. En iyisi elmas set. Kanka geliyor mu lan? Ben gördüm mü orada bir şey mi gördüm? Yine şizofrenliğim mi tutuyor benim? Bak gelme. Şş, alo. Aa. Arkadaşlar 7 ama yetmiyor ya. Görünmez olabilir diye şey yapacaktım da yetmiyor maalesef. Pusulayla bakardık ne güzel. Yetmedi. Aa bir elmasım da olsaydı bak şansa bak ya of. Gerçekten. Oğlum sen neredesin acaba? Hala gelişiyor mu? Bak baltayla oynayacağım. Neredesin?
Neredesin?
Kanka. Oo nerede acaba bu ya? Oğlum ben seni mi arayacağım ya? Hemen şuna bir pusuladan bakalım arkadaşlar. Evet zümrütleri toplamış bu arada. Ya da en son ben mi toplamıştım bilmiyorum da. Şuna bir kırmızı almadım mı? Nasıl? Evet. Neredesin? Ha, önümdesin, güzel. Kanka. Bak baltam var, baltam. Baltam. Gel. Of. Elmas kılıç. Arkadaşlar canı gitmiyor. Canı gitmiyor. O yüzden şöyle bir şey yapacağım ben ona. O yüzden o kadar top aldım. Gel lan. Gel lan. Oğlum kaçma. Hayatım. Yavrum. Gel buraya gel. Heh? <laughs> Evet arkadaşlar birinci partımız çıktı. İkinci parta geçelim. Evet arkadaşlar ikinci parttan selamlar. Şu anda gördüğünüz üzere Hypixel'deyim. Arkadaşlar nedeni çünkü craftrise bayağı bir çöktü. Sunucu gitti yani yok oldu bir tık. O yüzden arkadaşlar Hypixel'e geçtim. Bu arada challenge da yapamayacağım maalesef. Hypixel'in Bedwars'ında oynayayım dedim. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen istediğimiz şeyler istediğimiz gibi gitmeyebilir.
Ya yarım saat 40 dakika bekledim craftrise'ı çekmek için, hem challenge yapabilmek için. Bekledim bekledim, girdim bir 40 dakika sonra falan. Bir baktım 6 kişi oynuyor Bedwars'a, dedim ben bir Hypixel'e geçeyim, orada partı tamamlayayım. Çünkü video çok kısa oluyordu. O yüzden arkadaşlar Hypixel'e geçmek zorunda kaldım. Yani kusura bakmayın bunun için de. Aa kanka sen neredesin lan? Aa yeşil. Aa yeşil çıkmış. Aynen çıkmış. Yani dediğim gibi arkadaşlar, burada aslında challenge'ı devam ettirebilirdim. Devam ettiremememin sebebi zaten biliyorsunuzdur. Çok lag olduğu için. Yani alırken de fark etmişsinizdir zaten. Hypixel'de çok lag var. Türkiye server olmadığı için. O yüzden maalesef böyle bir <laughs> zorlu video çekimi diyebiliriz. Saat 10'dan beri uğraşıyorum bu arada video çekmeye. Onu hemen belirteyim yani, zaten söylemiştim birinci partta sanırım. Altını bir çizelim onun da. Öyle yani arkadaşlar. Yani bu kadar emek, uğraş var. Yani alttan bir abone olup bir like atarsan beni gerçekten çok mutlu edersin. Dediğim gibi 10K abonede kendi tekstür pack'imi çıkartıyorum. Şu anda 9K küsür civardayız. Haberiniz olsun. Bir abone bir like'ınızı alırım yani. Şimdi kırmızı da var ama mavi yaşıyor mu hala? Yaşıyor. Mavi bayağı ortaya topladı. Kanka seni gördüm bu arada. Pikachu gel buraya. Yani of düşüyordum lan. Şeyleri falan da bilmiyorum. Seni şöyle bir ah be gel bakayım buraya. Böyle blok hit falan filan hop. Ho erittik. Oğlum lan yarım blok düşüyordum. Lan bu tavşan ne alaka? Tavşanı ben hiç seçmedim ha bu arada. Bilmiyorum da <laughs> peşinde dolanıp dolanıp duruyor. Lan oğlum bak yine düşüyordum. Bak ayağım kayacak, düşeceğim yine. Şimdi sana bir hemen gidelim. 7 zümrütümüz var bu arada. Düşman ile takım olmak. Ha. <laughs> Oldu zannettim. Ban falan yedik zannettim. Kanka. Aa sen Turkuaz. Gel buraya. Oğlum niye kaçıyorsun? Gel. Fight'a gel. Arkadaşlar yani Craftrise'e kasten Hypixel'in Bedwars'ı da yani çok noob var. Bunu zaten farkındasınızdır belki. Yani o yüzden daha kolay olacak benim için part. Hem zaten challenge yapmıyorum. O yüzden bir tık da. Craftrise'da da challenge yapmazsam yani montajda anlamışsınızdır yani biz de boş adamlar değiliz. Neyse. İki topumuz var. Güzel bloğumuz da var. Şimdilik beyaz mı lan bu? Beyaz. Kanka ama ben gidiyorum hemen hızlıca. Da buraya kadar geldim, düşmek istemiyorum. Ya altıma top atabilirim de bakın şimdi. Göstereceğim onu, bakın şimdi. Öyle de bilirim. <laughs> Risk alırım. Bakın. Bakın ne kadar uçuruyor. Boş yere çok uçuruyor. Ama aldık güzel. Şöyle hemen kıralım seni de kankam. Lan elmam yok. Hadi bakayım. Hayır. Hayır sakın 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 sakın. Öyle bir şey yok. Tamam güzel.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yokmuş. Bu arkadaşımızı da eledik. Şimdi ben bir ateş topu alayım güzelce. Ya ateş topu da niye alıyorum ya? Craftrise değiliz. Az önce gördünüz zaten çok saçma uçurtuyor insana. Bilmiyorum, 6 tane ateş topu aldık ama birinin belki eli... Kankam. Buradan oraya. Hayır. Aa çok iyi. Ölmedi.
Şuraya atsam. Tamam, onlar fight yapıyor kendi aralarında. Onlar kendi aralarında fight yapsın. Aa, biz de kırıldık lan biz. Biz neyiz? Yok, kırılmamışım. Ama burada bir arkadaşım gördüm ben. Arkadaşımızı mı gördüm bilmiyorum da. Ya her an görünmez olabilir. O yüzden bir altı elma benim şizofrenliğim tuttu yüksek ihtimal. Neyse, şöyle bloğumuzu da aldık. Blok için bekliyordum bu arada. Sonra daldım falan filan ama böyle bir gidelim arkadaşlar. Yolda düşmediğim sürece bir problem yok ya. Veya düşürmedikleri sürece gerçekten zaten noob'lar biraz kötü oynuyorlar. Şimdi bu pembe mi? Pembenin yatağı var mı? Yok. Gri. Gri'nin yatağı var. Abi griyle kalmışız. Süper. Kankam gel bakayım buraya sen. Gel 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 gel. Sana şöyle bir 5 tane 4 tane ateş topumuz var. Öyle atayım ben random. Ama sen bana atmayacaksın değil mi? Evet, atacağım. Kankam ben seni hop vurdum. Çok iyi. Hop. Gel bakayım. Hayır hayır. Tamam, çok güzel. Elmam. Bak elma yine yok ama kanka kaçma, hayır ya. Bir de vuramıyorsunuz arkadaşlar bu da. Hop hop, öldün sen. Evet arkadaşlar, bu partımız da çıktı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Hoşça kalın.